Merhaba arkadaşlar, karşımıza iki bin yirmi üç A Y T'de çıkmış ikinci dereceden denklemler konusuna ait bir soru var. Soruda ne demiş? X ve Y gerçel sayılar olmak üzere şöyle iki tane eşitlik vermiş. Buna göre x çarpı y çarpımı kaçtır demiş. Böyle sorularda arkadaşlar şu eşitliğin sağ tarafındaki sabit sayılar var ya, onu sıfırlamaya çalışın. Nasıl yani hocam derseniz bakın şu ikinci denklemi ben dört ile çarptığım an burada eksi altmış oluşacak. Taraf tarafa topladığımda eşittir sıfır gibi bir sonuç çıkacak. Genellikle işe yarar arkadaşlar. O halde yazacak olursak ilk denklemi aynen yazalım. İkinci denklemimizi dört ile genişletiyorum. Ne çıkacak karşımıza? dört y kare eksi on iki x y eşittir eksi altmış. Taraf tarafa toplayalım. Böyle bir durumda ne karşımıza çıkacak? X kare geldi. Artı sekiz x y eksi on iki x y toplarsak eksi dört x y artı dört y kare dedim. Eşittir artı altmış eksi altmışı götürdü. sıfırdır dedim. Hemen ifadeyi incelediğimizde bakın burası xx diye düşünsek. Bunu da iki y iki y diye düşünsek ve her ikisini eksi alsak çarpımları dört y kareyi toplamları da eksi dört x y'yi veriyor. Yani şu ifademiz aslında x eksi iki y'nin karesiymiş diye düşünebiliriz. X eksi iki y'nin karesi sıfırsa demek ki x eksi iki y'miz de sıfırdır. Buradan x'imiz iki y'dir diyebiliriz. Hemen bu bulduğum ifadeyi birinci ya da ikinci denklemde yerine yazayım dedim. İkinci de yazsak sanki daha kolay olacak. Yani y kare eksi üç çarpı x gördüğüm yere iki y yazdım. Çarpı y eşittir eksi on beş. Yani y kare denilen arkadaş eksi üç çarpı ikiden altı y kare geldi. Eşittir eksi on beş. Düzenleyecek olursak y kareden altı y kareyi çıkar demiş. Yani eksi beş y kare eşittir eksi on beş çıktı. Her iki tarafı eksi beşe bölüyorum desem y kare denilen şey artı üç çıkacak. Yani y'miz kök üç çıkacak. Y'miz kök üç ise x'imiz de iki y olduğuna göre x'imiz ne olacak? iki kök üç olacak. Bize bu arkadaş neyi soruyordu? X ile y'yi çarpın diyordu. Y'miz kök üç, x'imiz de iki kök üç olduğuna göre şu sağ üst köşede çarpalım. Yani iki kök üç ile kök üçü çarpacağım. Kök üç ile kök üçün çarpımı üçtür dedim. iki ile çarparsam cevaba altı diyebiliriz.